Berzelius element sembollerini belirlerken element adının Latince isminden esinlenmiştir. Buna göre aşağıdaki tabloda hangi elementin sembolü yanlış verilmiştir? Karbon, bakıyoruz Latince adı carbonium, dolayısıyla C ile gösterilmiş. Latince isminin ilk harfi ya da ilk iki harfi ya da birinci, üçüncü harfini kullanmayı tavsiye etmişti Berzelius. Dolayısıyla karbonda karbonium'dan ilk harfi kullanmış. Doğru. Potasyum, kalyum, dolayısıyla K'yı kullanmış. Bu da doğru. Bakır, cuprum, dolayısıyla e, burada B A değil de C U olması lazım. O yüzden e, bu hatalı. Bunun doğrusu ne olması lazım? C U şeklinde olması lazım. Sodyum, natrium, Na A, demir, ferrium, dolayısıyla F E kullanmış. Bunlar doğru. Ama da burada hatalı olan cevap C şıkkıdır. X ve Y sıvılarının bir atmosfer dış basınçlı ortamda ağzı açık kaplarda ısıtılmasına ait grafikler verilmiştir. Buna göre X, Y sıvıları aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diyor. Grafikleri incelediğimiz zaman birinci grafikte görüyoruz ki madde hal değiştirirken, madde şurada sıvıydı. Şurada hal değiştirmeye başladı. Ama hal değiştirmesi sırasında sıcaklık devamlı artmış. O zaman diyoruz ki bu bir çözeltidir. Bu bir çözeltidir. E, saf maddeler hal değiştirirken, sıvıdan gaza geçerken sıcaklık ne yapar? Sabit kalır. O zaman bu da nedir? Bir saf maddedir. Saf maddedir. O halde biz şıklarda ne yapıyoruz? Çözelti ve saf madde arıyoruz. Alkol saf bir maddedir. C iki H beş O H şeklinde gösterilir. Su da saf maddedir. O zaman e, bu bizim cevabımız olamaz. Şekerli su çözeltidir. Çözelti. Çözelti diyebiliriz. Alkol nedir? Saf madde. O halde bu doğrudur. Tuzlu su çözeltidir. Alkol yine saf bir maddedir. O halde iki ve üç doğru cevabımızdır. Diyarbakır doğru cevaptır. A kabında yirmi beş santigrat derece saf su bulunmaktadır. K musluğu açılarak yukarıdaki kaptan saf X sıvısı A kabına eklendiğinde homojen bir karışım oluşuyormuş. Yani çözelti oluşuyor. Yani X sıvısı saf suda çözünüyor. Buna göre A kabındaki karışım ile ilgili aşağıdaki özelliklerin hangisinin değiştiği kesin değildir.
Kaynama noktası. Biz biliyoruz ki saf bir çözücüye ya da saf suya herhangi bir yabancı madde ilave edildiğinde, bu uçucu da olabilir, eter gibi, alkol gibi, uçucu olmayan tuz gibi, şeker gibi madde ilave edildiğinde ne yapar? Kaynama noktası değişir. Burada saf bir madde ilave edildiğine göre ihtimal ki bu alkol olabilir. O zaman kaynama noktası değişecektir. İletkenlik, iletkenliğin değişeceği kesin değildir. Çünkü iletkenliğin değişmesi için suyun içerisinde iyon şeklinde, iyonlar şeklinde çözünen, iyonal olarak çözünen iyonik bağlı bir maddenin çözülmesini bekleriz. Bu bir alkol ise moleküler olarak çözünür. Alkol moleküler çözündüğü için ortamda iyon olmayacağından iletkenlik değişmez. Bu kesin değil. O zaman cevabımız Bursa olur. Yoğunluk D eşittir M bölü V'den. Ne yapıyoruz? E, madde ilave ediyoruz. Dolayısıyla kütleyi arttırmış olabiliriz. Yani sudan daha e, birim hacmi daha yoğun bir madde ilave edersek kütlesini daha fazla arttırıp hacmini daha az ya da tam tersi olabilir. Her halükarda yoğunluk ya artar ya azalır. Yani biz saf suyun içerisine yoğunluğu düşük, daha düşük olan alkol ilave edersek çözeltinin yoğunluğunu azaltmış oluruz. E, gliserin gibi bir madde ilave edersek bu sefer sudan daha yoğun olduğu için yoğunluğunu da arttırmış oluruz. Her halükarda ne yapar? Yoğunluk değişir. E, saf suyun içerisine yabancı bir madde ilave ettiğimiz zaman kaynama noktası değişiyorsa donma noktası da kesinlikle değişir. Buhar basıncı, e, buhar basıncı direkt kaynamayla ilgili. Zaten buhar basıncı değiştiğinden kaynama noktası değişiyor. O halde bu, ilave edeceğimiz madde uçucu ise buhar basıncını arttırmış oluruz. Alkol ilave ettik. Dolayısıyla da buhar basıncını arttırmış oluruz. Uçucu olmayan bir madde gliserin ilave ettik. Bu sefer de buhar basıncını düşürmüş oluruz. E, bu da değişir. Burada değişmeyecek, yani kesin olarak e, değiştirip değiştirmediğini anlayamayacağımız iletkenliktir. Bursa cevabımız. Günlük yaşamda kullanılan aşağıdaki temizlik maddelerinden hangileri hijyen amaçlı kullanılır? Hijyenden kastımız mikroorganizmaların e, temizlenmesi, öldürülmesi. E, çamaşır suyu, evet, hem çamaşırlarda e, hem de e, farklı alanlarda, mesela mutfak tezgahlarının temizlenmesinde, çamaşırlarda vesairede mikropların öldürülmesi tuvalet ve banyolarda kullanılır. Kireç kaymağı aynı şekilde kirecin bulunduğu ortamda kireçten elde edilen kireç kaymağı yine mikroorganizmaları öldürmede kullanılır. Şampuan, deterjan ise daha çok kirlerin temizlenmesi, yani mikroorganizmaların öldürülmesinden ziyade kirlerin e, suyla temizlenmesine yardımcı eleman olarak kullanılır. E, Dolayısıyla bunu e, temizlikte kullanıyoruz. Ancak kirlerin çözülmesi, yüzeyden uzaklaştırılması, deterjan da aynı şekilde yüzeyden uzaklaştırılmasına kullanılıyor. Ama mikrop öldürmek, hijyen, yani mikroorganizmaları temizlemek için bir ve iki doğru cevabımız olur. Bursa doğru cevaptır. Aşağıdaki maddelerden hangisinin normal erime noktasının en yüksek olması beklenir? Erime ve kaynama noktası gibi hal değişimlerde tanecikler arasındaki çekim kuvvetlerinin etkinliğine bakarız. Tanecikler arasında güçlü etkime, etkileşime sahip olan, güçlü çekim kuvvetine sahip olanların erime kaynama noktaları yüksek olmasını bekleriz. Sodyum klorür iyonik bir katıdır. İyonik katılarda e, burada elektrostatik çekim vardır. Bu güçlü bir etkileşimdir. İyot molekülü apolar bir moleküldür. Apolar olduğu için bunun molekülleri arasında London kuvveti vardır. E, glikoz e, ya da şeker, çay şekeri dediğimiz sakkaroz da e, polar bir moleküldür. Polar bir molekül, e, moleküller arasında hidrojen bağları vardır. Bağ vardır. Karbondioksit apolar bir moleküldür. Apolar bir molekül olduğu için moleküller arasında London kuvveti vardır. H iki O polar bir moleküldür. Polar molekül ve moleküller arasında ne vardır burada? Hidrojen bağları vardır. Ama sodyum klorür katısı e, iyonik bir katıdır. Dolayısıyla iyonik kristallerden oluşur. İyonik kristaller birbirlerine çok güzel, çok sağlam bir şekilde bağlanmış, istiflenmiş, son derece e, erime ve kaynama noktası yüksek olan iyonik kristallerden oluşur. Dolayısıyla burada kaynama noktası en yüksek olan sodyum klorür katısıdır. Erime noktası en yüksek olan sodyum klorür katısıdır deriz. Doğru cevabımız Adana olur. X, Y ve Z atomlarının proton ve nötron sayılarına ait değişim aşağıdaki gibidir. Grafikte verilmiş. Buna göre atomların izotop, izobar ve izoton olarak doğru eşleştirilmesi hangi şıkta verilmiştir? Hemen şurada bütün atomlar için verilen tanecikleri yerine yazalım. X'in on yedi protonu var. on beş tane nötronu var. Ne yapar burası? otuz iki yapar kütle numarası. Y'ye bakıyoruz. Y'nin on yedi protonu, on yedi nötronu var. Kütle numarası otuz dört. Z'ye bakıyoruz. Z'nin proton sayısı nötron sayısı eşit. on altıya on altı. Burası da otuz iki yapar.
T'ye bakıyoruz. T'de on altı tane, on beş tane protonu var. on altı tane nötronu var. Kütle numarası da otuz bir. Şimdi bunlar üzerinden kıyaslayalım. Bakıyoruz. Şöyle farklı renklerle göstermiş olalım. X ve Y'nin proton sayıları aynı. Kütle numaraları farklı olduğu için ya da nötron sayıları farklı olduğu için bunlar izotop. O halde izotopta bir defa X olacak. Başka, başka X ile Y, X ile Y olacak burası. Sonra bakıyoruz. E, kütle numarası aynı olan var mı? Evet, kütle numarası aynı olan X ile Z'ye bakıyoruz. Kütle numarası aynı ise bunlar nedir? İzobardır. O halde X ile Z de izobardır. Nötron sayıları aynı olan Z ve T de izotondur. O zaman Z ve T de izotondur diyoruz. Bakıyoruz cevabımıza X, Y, X, Z ve Z, T. O zaman doğru cevabımız Edirne olur. Periyodik cetvelde üçüncü periyot elementlerinin bazıları aşağıda verilmiştir. Buna göre hangi iki element arasında oluşacak bileşiğin iyonik karakteri en fazladır? İyonik karakter için şöyle düşünmemizde fayda var. İyonik bağ bir metal ile bir ametal arasında oluşan, elektron alışverişiyle oluşan bileşiklerdir. İyonik karakterin en fazla olması için ne olmasını bekleriz? Bir, metalin en aktif olmasını bekleriz. Metalin en aktif olmasını bekleriz. İkinci olarak da ametalin en aktif olmasını bekleriz. Ametalin en aktif olmasını bekleriz. Dolayısıyla en aktif metalle en aktif ametal ne yapacaktır? E, iyonik karakteri en fazla olan bileşi oluşturacaktır. Aynı periyotta bulunduğuna göre şöyle yazdığımız zaman şöyle sodyum burada, magnezyum burada, sonra fosfor var, sonra kükürt var, sonra klor var. E biz biliyoruz periyodik cetvelde sağdan sola doğru ne yapar? Metalik aktiflik artar. Metalik aktiflik artar. Soldan sağa doğru gidince de ametalik aktiflik artar. O halde buradan rahatla şunu diyebiliriz. En aktif metal burada sodyum, en aktif ametal klor olduğu için bu ikisi arasında oluşacak sodyum klorür bileşiği bunların arasında en iyi, en fazla iyonik karaktere sahip olacaktır. Yani sodyum ve klor diyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği olur.